Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Türkiye'nin üretim gücünü, ihracat başarılarını, yatırım fırsatlarını ve sanayinin nabzını tutan haberlerle karşınızdayız.
Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç, iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi sekiz Orta Vadeli Programın üretim ve katma değer odaklı politikalarıyla büyüme, istihdam ve ihracatı destekleyecektir dedi. İstanbul Ticaret Odası Başkanı Avdagiç, sanayi istihdamının son iki yılda iki yüz on dört bin kişi azaldığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, iki bin yirmi altı ila iki bin yirmi sekiz Orta Vadeli Programa ilişkin, enflasyonun program sonunda tek haneye kalıcı inmesini hedefliyoruz dedi. Sivas Ticaret Sanayi Odası Başkanı Zeki Özdemir, OSTİM Başkanı Orhan Aydın ve Doktor İlhami Pektaş ile milli markalar üretme vizyonuna yönelik işbirliklerini değerlendirdi. Bakan Işıkhan, istihdamın yıllık ortalama sekiz yüz kırk iki bin kişi artacağını öngörüyoruz dedi. Teknopark Ankara İvedik O S B Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, iki bin yirmi beş ila iki bin yirmi altı eğitim öğretim yılına başladı. Ankara Ticaret Odası Başkanı Gürsel Baran, orta vadeli program, üretim, yatırım ve istihdamı artırmaya yönelik düzenlemeler içeriyor, iş dünyası olarak destekliyoruz dedi. İstanbul Rumeli Üniversitesi ve Gebze O S B Teknopark, girişimcilik ve inovasyonu desteklemek için Üniversite Sanayi İşbirliği Protokolü imzaladı. Sanayi istihdamında gerileme hızlandı, iki bin yirmi üç Ağustos'tan iki bin yirmi beş Haziran'a iki yüz on dört bin kişi kayıp yaşanırken, imalatta iki yüz on beş bine yakın azalış dikkat çekiyor. Merkez Bankası toplam rezervleri beş Eylül haftasında yaklaşık yüz seksen virgül iki milyar dolara çıkarak yeni bir zirve gördü.
Sanayi Haber Ajansı YouTube kanalımızın hazırladığı Türkiye Sanayi ve Ekonomi gündemini izlediniz. Kanalımıza abone olmayı ve destek vermeyi unutmayın.